Merhaba arkadaşlar. Pek tadım tuzum yok ama bunu söylemezsem çatlarım. Bugün Abdullah'ın nasıl çıldırdığını gördünüz mü Esra Erol'da? Şaşırıyorum niye kimse bunları söylemiyor diye. O yüzden yine <laughs> kendime iş edindim. Herkesin kaçırdığı bir noktaya değinmek istiyorum. Abdullah niye çıldırdı bugün biliyor musunuz? Ben size anlatayım niye çıldırdığını. Bir önceki yayında ne dedi duydunuz mu? Bir iş başlamak istiyorum ama işte biraz sermaye sıkıntım var, işte onu halletmeye çalışıyorum falan filan diyerek Kübra'ya ve Kübra'nın ailesine mesaj verdi. Ve annesini pohpohlayarak işte annesi daha nazik, Kübra'nın daha bize karşı yapıcı falan filan diyerek Kübra'yı gece oraya yolladı. Bunun arkasında ne yatıyor sizce? Yani tesadüf mü bu? Bir anda Kübra ailene git falan demesi. Git para al gel dedi aslında. Yani annen bizi anlar diye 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 işte kadının yumuşak karnına dokunmaya çalışıyor ama anladığım kadarıyla Kübra eli boş dönmüş aileden. Zaten koklatmazlar yani, çok akıllı insanlar Kübra'nın ailesi. O yüzden bu kadar delirdi. Hatırlarsanız zamanında söylemiştim yani öyle bir anda kaybolacak ki aradan Abdullah öyle bir ortalıktan yok olacak ki bir anda. Çünkü dediğim gibi hiçbir şey planladığı gibi gitmedi. Bu aileye karşı kurduğu o kafasında kurduğu o çok hayali işte ekmek elden su gölden kafasıyla giriştiği bu işlerden alamayacağını, tek kuruş alamayacağını ve o hayal ettiği evlilik değil de zaten evlenmeye niyeti yok. O ilişki yalan olduğu için yavaş yavaş nasıl kendini göstermeye başladı fark ettiniz mi? Söylemiştik bunları zaten de benim buradan Kübra'ya bir abla olarak tek tavsiyem kendi gururunla, kendi ayaklarının üstünde dik bir şekilde bence ailene dön hayatım.
Ya arkadaş, bu Hikmet Bey ne suç işledi de gelen hakaret ediyor, giden hakaret ediyor. Apo yetmezmiş gibi şimdi de Abdullah'ın annesi hakaret etmeye başladı. Oradaysa Kübra Hanım orta direk gibi durmuş, şeyin trene bakar gibi bakıyor. Demiyor ki ya arkadaş, Apo geliyor babama hakaret ediyor. Kaynanam geliyor babama hakaret ediyor. Sen Kübra neyin nesisin? Bu adamın ne suçu günahı vardı?
Ne suçu günahı var da seni bu yaşa büyüttü, eğitti. Sırf senin bu kötü emmeleri yüzünden mi? Bu kötü emmelerine karşı hakaret etsin diye mi? Orada duruyorsun, sesini bile çıkartmıyorsun. O senin kaynana dediğin, elini ayağını öpmüştün hani, hatırlar mısın? Şimdi de seni terk etti çünkü sen artık evine barkına bile bakmıyorsun Apo gibi. Sabahlara kadar oturup TikTok'larda eğleniyorsunuz ya. Babana diyor ki Allah'tan korkmaz, billah bilmem kimden utanmaz, utanmaz, sıkılmaz, terbiyesiz diyor. Sen de trene bakar gibi, hani o şey derler ya, anladın sen, sesin bile çıkmıyor. Allah senin gibi bir kız evladını düşmanımın bile başına vermesin. Ya insan babasından ne kadar düşman olursa olsun, birisi babasını hakaret ettiği zaman insanın aşure sızlar. Sende kalp yok, kafa yok, kafanın içindeki de yok. Olsa ne kaynananı ne de o Apo'yu böyle kaynananın Apo'yu karşısında babana hakaret ettirmezsin. Sen tutturmuşsun ha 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 hu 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 Esra abla Apo işte komiktir beni güldürüyor. Ya babana hakaret ediyor, hakaret. Babana hakaret etmesi de mi seni güldürüyor? Allah'tan korkmaz, peygamberden utanmaz. İnşallah diyeceğim de senin o doğacak çocuğun da senden Apo'ya aynısını yaşatır da bu babana yaptığını siz de çekersiniz.